Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrar videomu daha. Şimdi Ultimate'i Toilet HQ Nightmare'de deneyeceğiz. Sancar diye bir takipçimle beraber deneyeceğiz. Arada böyle takipçilerimle giriyorum biliyorsunuz. Veya yardım ediyorum. Elimden geldiği kadar. Ultimate'i merak ediyorsunuz. Maçta nasıl olduğunu merak ediyorsunuz. O yüzden bununla ilgili video atmak istedim. Evet, şimdi Sancar arkadaşım nerede? O Sancar beni bekliyor galiba. Evet, beni bekliyor. Hemen giriyoruz maça. Toilet HQ Nightmare'i Ultimate ile geçebilecek miyiz? Onu deneyeceğiz iki kişi. Tabii ki geçeriz. Çünkü karakterin en güçlü, oyunun en güçlü karakteri Unity. Nightmare. Heh, tamam. Nightmare'i seçsin. Hemen şuraya bir green. Hemen şuraya bir tane green koyarsa. Evet, güzel. Böyle anlaştığın zaman harika oluyor maç. Yakın tuttum. Bu süreçte biraz sıkılabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü Ultimate 4000'e konuyor. O yüzden Santa'yı daha doğrusu geliştirmem gerekiyor. Çünkü ilerleyen zamanlar için. Bir tane daha Santa koyalım. Sancar arkadaşımı yakından bakalım nasılmış. Güzel karakter. Oo, motosiklet de var. Abi kostümün çok güzelmiş diye teşekkür ederim. Senin de kostümün çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim. Sen Green'i geliştir, olur mu? Green level up. Aynen. O onu konuşuyoruz diye Santa'yı unuttuk arkadaşlar. Santa'yı unuttuk. Evet, birer tane de bunu mu geliştirsem acaba? Santa'yı mı geliştirsem? Bu 300'e gelişiyor, bu 200'e gelişiyor. Bence bunları geliştireyim. Evet, Green'le tutuyor ne güzel. Evet arkadaşlar, şimdi sıkıcı bölümü geçtim. Çünkü siz de sıkılmayın diye. Şimdi geliştirdim ve Ultimate'imizi koyduk. Hep beraber siz de görüyorsunuz zaten alanı sığmıyor.
Hemen geliştiriyorum, bir tur daha 8000 olsun. Hemen geliştireceğim. Şu an 2 saniyede 8000 vuruyor. Geliştirdiğim zaman bakın saniyede 20.000 vuruyor ve artık kafa atıyor. <laughs> Harika bir şey gerçekten de. Ya ben bunu aldığımı gerçekten sevindim. Hoşuma da gitti. Baksanıza, ağzını açarak tuvalete nasıl hasar veriyor. Saniyede 20.000. Daha geliştirdiğim zaman saniyede 36.000 hasar verecek ve alanı 5 daha gelişecek. Evet, şu an yani geliştiremedim. Şunları da geliştirmek istedim. Bir denemek istedim. Son santimini geliştirdikten sonra buraya 3 tane ultimate koyabiliyorum. Ben daha önce denedim. Bir şuraya koyabiliyorum. Bir tane buraya. Bir tane de buraya koyabiliyorum. Bir de arkaya 4 tane koyabiliyorum. Onu birazdan göstereceğim. Bu tuvalet ne kadar hızlı gidiyor. Greenler olmasa var ya. UTC de çok güzel arkadaşlar bu arada. Alanı çok geniş. Evet, 10.000 oldu. 12.000 istiyor. 12.000 olsun. Bunu mu geliştirelim yoksa bir tane daha mı koysak? Siz yemesini merak ediyorsunuz galiba. Hemen yemesini geliştirelim. Ama onun öncesinde şu son santimini geliştirelim. Çünkü gözüm arkada kalıyor. İkide bir santa kaldı diye. Hatta ben bu sığan yerlere birer tane koyayım. Bir tane buraya koyabiliyorum. Ters koydum. Adam bize küstü. <laughs> Ultimate bize küstü. Bunu bilerek ters koydum. Çünkü bunu düz koydum. Önden görüyorsunuz. Bunu da arkadan bakın. Gerçekten de mükemmel. Sancar şimdiye kadar gerçekten de mükemmel tuttu burayı. Yani greenlerle, UTS ile şimdiye kadar benim gelişmeme izin verdi. Evet, ne diyor? Teşekkür ederim. İlk defa. Evet Sancar. Gerçekten güzel. Ya beni duyabiliyor musun? Videoda da izlersin ama teşekkür ederim beğendiğin için de. Şimdi bunu 12.000 olsun. Şunu mu geliştireyim yoksa şuraya bir tane daha mı koysam? Buraya bir tane daha koyacağım. Yani buraları denedim. O yüzden deneyip de sizin de canınızı sıkmak istemiyorum. Ben buralara bir türlü koyamadım. Yani ters denedim, düz denedim, her şeyi denedim. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. 3 taneyle zaten <clears throat> geçeriz diye düşünüyorum 3 taneyle. Hep beraber göreceğiz birazdan.
Evet. Geliştiriyorum şimdi ve şu an saniyede 36.000 vuruyor. Bir daha geliştirdiğim zaman alanı gerçekten de neredeyse %100 artmış olacak. Ve 36.000'den bir anda 70-80.000 vurmuş olacak. Gerçekten de mükemmel. Şunları benim bir tur daha geliştirip saniyede 20.000 vurması lazım. Hemen skip wave diyorum. Bilerek yavaş geçiyorum skipleri, wave'leri. Yani bilmediğimiz bir şey varsa öğrenelim diye ve siz daha iyi izleyin görün diye. Ultimate'i görüyorsunuz şu an. Yani sahneyi sığmıyor o derece. Bakın gelişmiş Ultimate'in omuzlarında da bu delici şeylerden var. Bir tane gelişmişin sadece kafasında var bakın. Öbürünü hiç geliştirmedim. Onda hiçbir şey yok daha şu an. Evet, onu da geliştiririm. Onun da kafasında olsun diyeceğim ama 8000 istiyor. Ben skip wave demek istiyorum direkt. Skip wave deyip evet saniyede o da vursun. 20 saniyede 20.000. 3 taneyle geçeriz herhalde. Arkaya koymuyorum. Hep beraber göreceğiz zaten. Eğer geçemezsek arkaya da koyarız diye umut ediyorum. Geçeriz diye düşünüyorum. Bakalım. Daha önce ben tek başıma girdim. Bir denedim. 3 tane ultimate ile tamam takıl. Sen takıl. Arkalarda. Sen doldur oraları UTC'yi. Aralarda dedim. <laughs> Evet evet. Senden bana tuvalet gelmez diye mi düşünüyorsun? Evet, yazılmıyor ya. Bazen sansür oluyor Sancar. Evet, 16.000 oldu. Şunun 20.000 olmasını istiyorum. Hatta direkt 20 olsun ve işte bak beklediğimiz an şu an geliştiriyorum ve tuvaleti nasıl yiyor görüyor musunuz şu an? Abi mükemmel bir şey ya. Gerçekten de var ya. Yani şu tuvaletleri böyle yemesi benim çok hoşuma gidiyor. Bakın tek tek alıyor. Tek tek alıyor. Tek tek alıyor. Neyse yazmadım. Zaten görüyor.
Şu an Cihan tuvaleti yemedi. Hepsini bitiremedi. Ben bunu fullleyeyim mi 40.000 yapıp yoksa diğerlerini de mi aynı şekilde yapsam? Yani onu bakın hop nasıl yiyor. Ya harika bir şey ya. Ben bunu izledikçe konuşmayı bile bırakıyorum. Oha diyor. Evet, mükemmel. Çok keyifli, çok zevkli bir karakter. Unit. Boss tuvaleti de yedi. Ne kadar yiyecek ona bakalım. Oo, canı yarı indir direkt. Evet, 17.000 var. Şu an 25 oldu. Ben 40 yapacağım arkadaşlar. 40 yapıp direkt 170.000 saniyede 170.000 hasar vurmasını sağlayacağım. Yani 40.000 biraz fazla ama bilerek şeyleri de koydum. Sigen'leri de koydum şunları. Şu an her yerden para geliyor. Gelişmem de güzel oluyor. Çünkü Sancar mükemmel tuttu. O tuttuğu için ben biraz ağırını aldım. Kendimi geliştirmeye baktım. Hani size sıkılmayın diye. Wave 28'deyiz. Şu an 3 tane ultimate zaten <laughs> tuvaletleri yiye yiye gidiyor. Bir tanesi yiyor. iki tanesi daha yiyemiyor arkadaş. Tuvalet bile yönünü şaşırdı. Nereye gittiği belli değil. Evet, 35 oldu. Hemen skip wave diyelim buraları. Umarım alabilirim ben de diyor. Umarım. Emek verdiğin sürece, yani emek verdiğin sürece alırsın. Emek vermeden ekmek olmaz, değil mi Sancar? Değil mi arkadaşlar? Evet, bu tuvalet 1 milyon 40 bin canı var. Şu an hop 400 bindeyken canı gitti. Emek veriyorum abi diyor. Bak 400 bin canı vardı. Neredeyse tek attı yani. Evet, 40 binimiz oldu bakın şimdi. Saniyede 170 bin ve aldığı tuvaleti yolda giderken bitiyor. Baksanıza. Gerçekten de mükemmel ya. Aynen Sancar, emek ver. Arkadaşlar bu Ultimate'i trade'le aldım biliyorsunuz. O Ultimate'de aldığım trade'deki o ünitler sizce buna fazla mı yoksa normal mi? Yorumda da bahsederseniz sevinirim. Çünkü hani kararsız kaldım bu kadar şey verip alayım mı diye. Bütün ünitlerimi verdim biliyorsunuz. Yani şöyle bakınca iyi ki vermişim diyorum. Hemen geliştiriyorum şunu da.
Bir tanesi zaten bitiriyor olayı. Baksanıza arkadaşlar ya. Mükemmel bir şey. Bak hop gitti. Hop o da gitti. Heh, boss tuvalet. Boss tuvaleti 7 bitirdi. O bitiremedi. 1 milyon 100 binli tam bitiremedi. Evet 14 oldu. Bunu da geliştirelim. Bir dahakinin ikisi de yiyecek. Şu an 50 ve gelinceye kadar acaba 3'ünü fullleyebilecek miyim onu merak ediyorum. Çünkü yani 20 bin istiyor, arkasından 40 bin. Yani 60 bin buna lazım. 60 bin diğer ultimate'e lazım. 120 bin lazım şu an. Sancar arkaya ordu kurmuş. Hepsi de arkaya bakıyor. Arkadaşlar niye arkaya bakıyorsunuz? Önde tuvaletlere baksanıza. Baksanıza takım elbise, kravat, UTS, UTC ve beyefendi bir duruş. Biz burada tuvaletleri nasıl yiyor Ultimate onu izleyelim. Canlarına baksanıza nasıl gidiyor. Sanki var ya kolay modda oynuyormuş gibi şu an. Gerçekten de mükemmel. Evet 23.000 oldu. Hemen diğer tuvaleti de geliştirdim. Bu da yiyecek artık. İkisi de yiyor şu an. Bir biri çekiyor, bir biri çekiyor arkadaşlar şu an. Evet. Sancar bir şey yazmış. Arkamız güvende diyor. Teşekkürler Sancar. <laughs> Teşekkürler Sancar. Evet arka tarafı güzel doldurmuşsun. UTC'leri. O UTC'nin birini maxlamışsın Sancar. Evet şu an yazamıyorum hepsini. Çünkü bir yandan da odaklanmak istiyorum. Tuvaletleri, hangi tuvaleti nasıl yediğini, nasıl canını götürdüğünü onlara bakıyorum şu an sizinle beraber. Gerçekten de bir de ben şeyi merak ediyorum. Glitch gelecek ya, glitch'i ne yapacak acaba? 45'te glitch geliyor. Baksanıza bir biri çekiyor, bir biri çekiyor şu an. Security Guard tuvalet geldi. 2 milyon 440 bin gitti.
Canım mükemmel gidiyor şu an. Adamın bakışına bakın, bakışına bakın. <laughs> Evet, şimdi bu da yesin. Şu an 3 ultimate'imizde tuvalet topluyor. Şöyle yukarıdan, daha yukarıdan gösteremiyor muyum arkadaşlar ya? Şöyle mi yapsak diyeceğim. Böyle de görünmüyor. Şu arkasındaki omuzundan çıkanlar Old Godly'nin o durdurma özelliği var ya, 3 saniye gelişince 5 saniye. Ona benziyor. Yakın tutacağım biraz. Evet, gelişince 170k vuruyor. Şu bir tanesi tam geliştirdik zaten. Onu bir denedik baktık. Yani 170 gayet güzel. Buraya şu arkaya 4 tane konuyor. Orada onlar Yegos'un tuvaletleri. Çok fazla. Ama keyifli. Buraya koyabiliyorum bir tane. Şuraya bir yere. Koymayacağım tabi. Şuraya konuyor. Yani bu arkaya 4 tane. Bir tane de şuraya konuyor. 1, 2, 3, 4 yere koyabiliyoruz burada. Bunlar tuvaletleri acımıyorlar. Direkt hepsini topluyorlar. Daha şu ikisini de geliştirsem, eğer VVL'ye gelmeden önce geliştirirsek daha güzel olacak. 29 oldu. Bir dahakini de geliştiririz sanırım. Ben bir 1_synioxx, kulağımdaki küpeyi görüyor musunuz? Karakterim nasıl bu arada? Bu karakteri ben beğenerek yaptım. Aldım. Sancar'ın da karakteri çok güzel. Yani önünde arabası var. Motoru var daha doğrusu. Dur bakayım. Sancar neredesin? Hı. Sancar niye arkanı dönüyorsun? Bir dur. <laughs> Bak bak biz onu... Heh. Baksanıza Sancar'a. Önünde motor var. Bizim tuvaletler ne alemde? Ben bir skip wave diyeyim tekrar. 40.000 oldu. Bunu da fullüyorum. Şu an 2 tane Uprade Titan Drillman'ımız full. Ultimate'imiz. 45'e az kaldı. Ben de glitch'i merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak.
Sancar zaten arka tarafı dediği gibi orduyu kurmuş. Geçerlerse diye ama şu an için geçmiyorlar. UTC'nin elindeki balyoz çok güzel. UTC 9800 vuruyor. 5'ten çarp 50. 49.000 vuruyor saniyede. Saniyede 49.000 fena değil. Ama tabi Ultimate ile karşılaştırırsak Ultimate 3 katı. Bir de DJtv ile denediğimiz zaman 212.000 vuruyor saniyede. Hatta saniyede 212.000 değil, 0.75'te 0.75 saniyede 212.000 vuruyor. Ultimate. Mükemmel vuruyor yani. Evet, şu an sadece 3 tane Ultimate koydum. 3 tane Ultimate ile Nightmare'i 2 kişi gayet rahat geçiyoruz. <laughs> Yok var. Başlangıç sen iyi tuttun. Yani başlangıcı iyi tuttu gerçekten de. Çok fazla ama keyifli diyor. Aynen. Yo, şu an geçemiyoruz bak. Ben wave'i açtım. Şunu geliştiriyorum hemen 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 geliştirmem lazım. Evet, saniyede o da 170 bin vursun. Seninle konuşuyorum diye ben wave'i açık unuttum. O yüzden tuvaletler biraz ileri gitti ama benim 3 tane ultimate senin arkadaki UTC ordun bunların içinden geçer. O şey koymadım ben. Drone. Şuraya bir tane drone koyayım ya. Evet, bir tane drone koyabilirim. Hop. Tam neredeki tuvaletleri çekiyor baksanıza. Tuvaletler de şaşırıyordur bizi kim çekiyor böyle diye. Ne yazmış? Diğer sahneleri mi merak ettin? Arkadaşlar diğer sahnelerde videosunu çekelim mi bu şekilde? Yani gelebilir. Neden olmasın?
Evet, bunu geliştirdik. Şu an 3 tane sıfır. Başka bir şey koymayacağım çünkü bu şekilde denemek istiyorum. Bence kesin gelsin abi diyor. Tamam. Elimden geleni yapacağım. Evet, elimden geleni yapacağım. Şu an tuvaletler <laughs> baseden çıkamıyor. <clears throat> Baksanıza. Bir de var ya, yani şuraları da koyabilsek şu arkaya falan mükemmel olacak ya. 3 tanesi oyun taşıyor aynen. Ben anlıyorum seni Sancar. 3 tanesi oyun taşıyor diyorsun. Sevdim ben bu karakteri diyor. Umarım arkadaşlar hepiniz bir gün bu karaktere sahip olursunuz ve denersiniz. Şöyle yapayım. Bu şekilde gayet güzel görünüyor. 45'e geldik. Glitch nerede? Durun bakalım. Glitch'e bakacaktım ben. Ama glitch gitti galiba, ben göremedim. Bırakmıyor ki tuvaletleri, baksanıza leblebi toplar gibi topluyor tuvaletleri. Yok artık, oha. Giden giden geri gelmiyor. Gerçekten de giden <laughs> geri gelmiyor. Sancar ne demiş? Tavuk diyor. Evet Sancar, bir de sansür olmasa değil mi daha güzel olacak. Bak hop üçer üçer. Şunu ben bir yakınlaştırayım, nasıl yediğini bakalım beraber. Dur, nereye gittim ben ya? Evet. Ortasını alıyor ve eziyor tuvaletler orada. Tosik mutant tuvaleti alacak mı bakalım. Ne kadar canı var? 1 milyon, 1,5 milyon gitti. 1 milyon 400 iken gitti, bakalım kaç tane inecek aşağıya. Oo, 1 milyon canı gitti tek yiyişte. Fiyakalı gözlüklü diyecektim, o da gitti. Maalesef tuvalet dayanmıyor. Kaçtayız şu an? 47'deyiz. Az kaldı. Tavuk gibi demiş Sancar. Evet.
Sancar ilk defa Nightmare girmiş. İlk defa sanırım. İlk defa geçecek galiba Nightmare'i. Glitch geldi. 47'de geliyormuş Glitch. Ben 45 diye biliyordum. Hop. Evet, Glitch'i şu an yiyor diyecektim. Glitch nereye gitti? O öfkeyle saldırdı ama bir anda Glitch gitti. Evet abi geçemiyorum ki diyor. Şimdi geçtik. Eline sağlık diyeyim. Bir takipçimizle beraber oyuna girdik. 48'e geldik. Az kaldı. Sayende zevkli bir oyun oldu. Çok sağ ol, iyi ki varsın demiş. Teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız. Umarım kocaman bir aile oluruz burada. Umarım hedefimizi tamamlarız. Amacımıza ulaşırız. Amacımızı biliyorsunuz. Hedefimizi de biliyorsunuz. Yani burada söylemek istemiyorum ki yakın takip edenler zaten daha iyi biliyor. Şu tuvaleti sevdim ben ya. Ne güzel tontiş duruyor. Mesela şu güzel değil diyecektim. Adam yok oldu gitti abi. Göremiyoruz ki tuvaleti. 3 silahşör. Evet, bunun ismini aslında Ultimate değil de 3 silahşör koymamız lazım. 3 tanesi Nightmare'i gayet rahat bir şekilde yeniyor. Az kaldı. Güzel bir maç oldu. 3 tanesinde 2 kişi girince 3 tanesinde de geçebiliyoruz. Ama <clears throat> UTC'leri de tabi göz önünde bulunmak gerekiyor. Çünkü arkadan baksanıza. Yani saniyede 50 binde onlar destek veriyor. Evet, şu an hangi tuvalette o? Dur bakayım. Ne demiş Sancar? Abi ileride tekrar girer miyiz mi demek istiyor acaba? Umarım.
Umarım diyeyim çünkü başka takipçilerimle de girmek istiyorum. Hani bir kişi değil. Diğer takipçilerimle de girip yani bu sahneyi veya diğer sahneleri, geçemedikleri sahneleri beraber geçebiliriz. Yardımcı olurum. Ama ilk önce şu hedefimizi bir tamamlayalım. Sonrasında zaten beraber her şeyi yapacağız arkadaşlar. Zamanla neden olmasın. Şu an yazmak istemiyorum çünkü Cihan tuvalet geldi. 50. eve geldik. Cihan tuvaleti nasıl yediğine bakmak istiyorum çünkü hop. Bakın 3 milyon 900 can. 5 milyon canı vardı. Hadi ye artık. Heh. 1700'den bırak artık bırak. 1200. 1 milyon 200 canını götürdü. Evet, Nightmare'imizi 3 tane Ultimate'den geçtik. Arkadaşlar hepiniz çok teşekkür ederim. Başka videolar tekrar görüşmek üzere. Başka sahneleri de çekeceğim. Eğer uygun olursa destek olursanız sevinirim. Takip ederseniz sevinirim. Yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.